Merhaba arkadaşlar, GTA 5 Online'da para kazanma serimize devam ediyoruz. CEO görevlerinden devam edeceğiz. Tekrar M'ye basıp CEO kısmından CEO'muzu olalım. CEO'ya giriş yapmamız gerekiyor bildiğiniz gibi bu görevleri yapabilmek için. Tekrar M'ye bastım. Secure Save'den CEO Work'lere gireceğiz. Ben de VIP Work falan yazıyor ama takılmayın, size başka bir şey yazabilir. Evet, burada haluç var. Haluç diye okunuyordu galiba. Nakliye. Yine böyle kısa süren bir görev. Yine 24.000 25.000 civarında, 25.000 dolar civarında bir para veriyor. Görev çok kolay arkadaşlar. Kimse karışmıyor. Yani kimse derken yani oyun içeriğinde kimse karışmıyor. Diğer oyuncular tabii ki karışır. O konuda biraz dikkatli olun. Yani bu görevleri yaparken sunucuda fazla oyuncu olmaması sizin için daha iyi olur. Onu söyleyeyim. Görevi aldık arkadaşlar. Direkt bize map'te işaretledi. Şu an oraya doğru gidiyoruz. İşaretli noktaya doğru. Evet, sarı noktaya bayağı bir yaklaştık. Şimdi buradaki olay nakliye. Yani nasıl olacak? <clears throat> Size bir tır verecek. Bu tırı belirlediği haritada belirlenen noktaya götürüp bırakacaksınız. Yapacağınız tek şey bu. Buraya geldiğiniz zaman tırın şu arka tarafında veriyor, ön tarafında veriyor. Yapacağınız şey şu ön tarafa binmek. Bilmiyorum buraya tam olarak ne deniyor ama bu aracı şu tırın arka tarafının tam altına denk getirip üstüne oturtturmanız lazım. Terimleri bilmediğim için kusura bakmayın artık olduğu kadar. Özel bir tuşa basmanıza gerek yok. Direkt oraya böyle denk getirdiğiniz an cuk diye oturuyor zaten. Bakın şöyle geri geri gidince yok, olmadı. Birazcık daha açıyı değiştirip tekrar geri geri gelelim. Böyle tam cuk diye oturur yani. Gördüğünüz gibi evet. Direkt bağlandı zaten. Haritada yerimiz belirlendi. Hemen yola çıkıyoruz arkadaşlar. Bunda saldıran kimse yok. Bazı görevlerde görev icabı saldırıya falan uğruyorsunuz. Bu görev sadece nakliye arkadaşlar. Diğer oyuncular karışmadığı sürece yapacağınız tek şey tırı map'te belirlenen noktaya götürüp bırakmak. Bu kadar basit bir olay. 17 dakikam kalmış. Yani döke saça yeter. Rahat rahat.
Evet, teslimat noktasına bayağı bir yaklaştık. Yaklaşık 400 metremiz kaldı. Gördüğünüz gibi 12 dakika civarında da süremiz var. Çok rahat yapılan bir görev arkadaşlar. Boşta olduğunuzda arada bir mutlaka yapın. Çünkü yani süreye göre verdiği para gerçekten çok iyi ve görev aşırı derecede kolay zaten. Yapacağınız tek şey sarı noktaya getirip tırı bırakmak. Bu kadar. Gördüğünüz gibi başta yanlış söylemişim. <laughs> 22.500 dolar veriyor. Artık neye göre değiştiriyor bilmiyorum. Bazen 24 diye hatırlıyorum ben onu ama olsun, yine de 22.500 dolar da iyi para. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Sorularınız varsa yazarsınız yorumlara. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.